Bilecik'in Bozüyük ilçesinde şirket kurarak, çok sayıda kişiyi dolandırdıkları iddiasıyla, nitelikli dolandırıcılık suçundan haklarında üç yıldan on yıla kadar hapis cezası ve beş bin gün adli para cezası istenen Safiye Soyman ve Faik Ersoy çiftinin yargılandığı davada ilk celse görüldü. Şikayetçi tarafın dinlendiği duruşma eksiklerin giderilmesi ve ünlü isimlerin dinlenmesi için ertelendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Safiye Soyman ve Faik Öztürk çiftinin iki bin on altı yılında Bilecik'in Bozüyük ilçesinde kurdukları S F Müzik Yapım Gıda Turizm İ N Ş T İ C L T D şirketi üzerinden çok sayıda kişiyi dolandırdığı ileri sürüldü. Şirket için yaklaşık yüz bin T L değerinde ürün tedariki için anlaşan Eskişehir'de bir üretim tesisi sahibi vatandaşın şikayeti üzerine Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma tamamlandı. Sanıklar hakkında hazırlanan iddianame birinci Ağır Cezası Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamede sanıklar Safiye Soyman, Faik Öztürk ve Berrin Canbolat hakkında, nitelikli dolandırıcılık suçundan üç yıldan on yıla kadar hapis ve beş bin gün adli para cezası istendi. Ayrıca Cumhuriyet Savcısı, suçun, zincirleme unsurlarının oluştuğu gerekçesiyle üç sanık için de verilecek cezanın dörtte birinden, dörtte üçüne kadar artırılması talep etti. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede şu ifadelere yer verildi: tüm dosya kapsamı birlikte değerlendirildiğinde şüphelilerin tesisin gerçek sahibi Mehmet Faik Öztürk ve Safiye Soyman, diğer şüpheli Berrin Canbolat ismine şirketi kurduklarını savunmuş iseler de iş yeri çalışanı ve tüm tanık beyanlarından, pek çok kişiyi bu şekilde dolandırdıkları anlaşılmakla, şüphelilerin atılı suçlardan yargılamalarının yapılarak eylemlerine uyan sevk maddeleri gereğince cezalandırılmalarına karar verilmesi kamu adına talep ve iddia olunur. Ünlü çiftin yargılandığı davada ilk celse görüldü. Şikayetçi tarafın dinlendiği duruşma eksiklerin giderilmesi ve ünlü isimlerin dinlenmesi için ertelendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.